Merhaba arkadaşlar, Lavanta Kokulu Evim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz yine bahçedeyiz ve bir şeyler ekmek üzereyiz. Buraya kabak ekeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere zaten yeşillikler hemen ömrü biten bir şey. Kabaklar büyüyünceye kadar bitecek. Ve şura arası kabak olacak arkadaşlar. Bu şekilde daha önce bellemiştik. Eşim şu anda tekrar bir çabalıyor, çapalıyor ve buraya kabak ekeceğiz. Şu büyük toprakları ezelememiz gerekiyor arkadaşlar. Birkaç gün içerisinde Nisan yağmurları geliyormuş. Nisan yağmurları üzerine yağsın. Daha bir bereketli olsun diye bugün bütün uğraşlarımız. Şunlar da bezelyelerimiz yeni yeni çıkıyor arkadaşlar şu ara. Şu şekilde. Belli aralıklarla şöyle yuvalar açacağım arkadaşlar. Ve bu sakız kabağı arkadaşlar. Kolsuz oluyor. 4 tane falan attım ama. 4. Bu kadar tohumum kalmış. Hepsine bir 4 tane atalım. Şuralar boş olacak arkadaşlar. Böyle kabak büyüdükçe yavaş yavaş kollanıyor ve büyük bir alan seviyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Kabağı ürkütmememiz gerekiyor. O yüzden boş bir alana ekmeliyiz. Burası bizim soğanlara kadar boş olmuş olacak. Bu yeşillikle bitmiş olacak. Ve şu arka tarafımızda da bezelye var. Bezelye de yaz ortası biter. Çok bir ömrü yok onun da. O yüzden arkadaşlar kabağı buraya ekmeyi uygun gördüm. Ve Allah'ın izniyle çok da güzel olur. Önce hepsini bir tohumlarını atıyorum arkadaşlar ki sonra üzerini kapatması daha basit olsun diye. Daha da seyrek de yapılabilir. Bugün ben birazcık sık atıyorum sanki. Biraz. Şu sona yapalım.
Bir tane. Getir. Damlama olacağı için şu şekilde de düzeltiyorum. Üzeri çiğnenmesin diye de şuradan öbürü ikili diye yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde de belli koyarsak üzeri çiğnenmemiş olur. Çok da üzerine örtmeyelim ki hemen çıksın diye. Çok üzerine örtersek çıkma süresi uzar. Biz damlama sulama sistemi kullandığımız için, damlama olacağı için düzgün olmasına özen göstermeliyiz arkadaşlar. Siz arık sulaması yapacaksanız ekim daha farklı olacaktır. Ve kabak da bitti. Bir de üzerini tekrar düzeltelim. Ve tamamdır. Evet arkadaşlar, duvarın dibinden. Şu duvarın dibine de fasulye ekeceğiz arkadaşlar. Çünkü duvara sardırabilmek için şuraya kadar. Geçen yıl burada bezelye vardı. Bu yıl ise fasulye yapmak istedik ki duvara sardırabilelim diye. Bezelye çok sarılan bir şey değil. Ama fasulye böyle çok sarılmak istiyor. Şöyle oralardan ip atarız. Ve çok da güzel sarılır. Daha önce bellemiştik dediğim gibi bahçeyi. Biz sadece şu anda ekim işlemi yaptığımız için bir daha belleme işlemi ne gerek duymuyoruz. Bu şekilde eşim bir çizgi çekiyor ve bu çizginin içerisine fasulye tohumlarını ekeceğiz. Bu şekilde. Fasulye ekiyoruz arkadaşlar buraya. Bu barbunya denilen tohumlardan bu kadar kalmış. Bu da şeker fasulye dediğimiz şeker fasulye. Toprağım çok nemli ve bugün öğlenden sonra ve yarın yağmur gösterdiği için ıslatma gereği duymadım. Siz çabuk büyümesini istiyorsanız akşamdan suya ıslatın ve ondan sonra ekin hemen çıkacaktır. Şimdi tohumun yettiği kadar serpeceğim arkadaşlar. Bu tohumların hepsini kullanmak istiyorum. Fasulyeyi birazcık sık ekerseniz, mesela biz Kırşehir'de yaşadığımız için buranın sıcağı da soğuğu da çok fazla oluyor arkadaşlar. O yüzden rüzgardan etkilenmemesi için birazcık sık ekmemiz gerekiyor. Başka bölgelerde nasıldır bilmiyorum ama burada birazcık bu şeyleri birazcık sık ekmemiz gerekiyor ki birbirine kenetlensin ve en ufak şeyden etkilenmesin diye. Dediğim gibi bütün tohumları buraya ekmeyi planlıyorum. Eğer ıslatmamışsanız ve benim gibi direkt ekiyorsanız üzerinden bolca sulayınız. O zaman da daha çabuk çıkacaktır. Bugün ayın 25'i, 23 Nisan'dan sonra bizim gibi İç Anadolu'da yaşayanlar havanın durumuna göre ekebilir.
Renkli fasulye. Şuradan başlayayım. İkisini ortada buluşturalım. Evet, renkli fasulyemiz bitti. Renkli olduğu için muhtemelen siz çok göremiyorsunuz ama geri kalan boşluğa da şu beyazlardan atalım ve bunu da bitirelim. Şu şekilde bunu da ektik. Şimdi üzerini kapatma zamanı. Şimdi fasulyelerimizin üzerlerini kapatacağız arkadaşlar. Biz dediğim gibi damlama sulama sistemi yapacağız. Her yıl aynı yere ektiğimiz için yerleri belli. Eğer sizin yerleri belli değilse önce hortumunuzu döşemenizi, damlamayı döşemenizi öneririm. Bizim her yıl aynı yere ektiğimiz için artık belirli. O yüzden direkt ekeceğiz o taş. Ve bu şekilde sonra bir müsait olduğumuz zaman da üzerine damlamalarını döşeyeceğiz arkadaşlar. Zaten damlaması da hemen arkamızda. Sulama zamanı gelmeye başladığında döşüyoruz. Bu şekilde üzerlerini kapatalım. Çok kapatmayalım ki çabuk çıksın diye. Aşırı kapatmazsanız da kökleri dışarıda kalacaktır arkadaşlar. Ve fasulye işimiz de bitti. Şuradan başlıyoruz. Şurada bitiyor arkadaşlar. Böyle bu şekilde duvarın dibine. Şimdi şu bölgeye salatalık ve acur ekeceğiz. Şimdi otlarını temizleyip geliyoruz. Burası da eşimin kazdığı yer. Acur ekeceğiz arkadaşlar. Ve şu bir ara biberiye de salatalık ekeceğiz. Dediğim gibi böyle şeyler 23 Nisan'dan sonra havanın müsaitlik durumuna göre ekiliyor. Eşim orayı kazarken biz de benim ekmiş olduğum, Ramazan'dan önce ekmiş olduğum yeşilliklerim. Burası marul. Şu şekilde. Bu arada ben tohumları hazır alıyorum arkadaşlar. Burası ise ıspanak. Burası ise roka. Dün sulamıştık. Toprak ıslak. Şu şekilde.
Burası kuzukla. Burası nanemiz. Bahçemiz zaten bu kadar. Evet arkadaşlar, güzelce kazdık. Şimdi hem toprağı ezeliyorum hem de damlama olacağı için suyun rahat geçiş akışları olabilmesi için düzeltiyorum üzerine. Hem de bu toprağı ezeliyorum.
Hemen beni çalışıyor görmeyin. Raziye de çalışıyor bak.
Evet, şu anda ben yapıyorum. Burayı ben kazdım mesela birazdan.
Evet. Acur ekeceğimiz yer hazırlandı arkadaşlar.
Evet, burası hazır. Şimdi ekmeye geçebiliriz. Bir damlamayı serdim arkadaşlar. Ki damlamaya göre ekebileyim diye arkadaşlar. Şimdi damlamanın 15 santimden oluyor bunlar. Her 15 santimde böyle iki tane deli oluyor. Genelde
Bakayım.
galiba 15 santim oluyor. 20 mi?
20, 25.
20.
25 santimmiş.
Mesela arkadaşlar buraya bunu ektiysek damlamanın bu tarafına da buraya ekeceğim. Solucanlar demek çıkmaya başlamış. Mesela buraya da bunu biz serada çalışırken bu yöntemi uyguluyorduk. Ve o yüzden hem damlamanın bu taraf güzel sulanıyor, hem bu taraf güzel sulanıyor, hem ikisinin arasındaki boşluk güzel oluyor. Hem de nerede olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Nereye ne ektiğimizi bilebiliyoruz. Şu şekilde. Elimde de acur tohumları var. Şimdi ekeceğim için elimde tutuyorum. Çukurlar açtım ve bu çukurlara tohumlarımı ekeceğim. Bu kadar acur tohumum kalmış elimde. Hepsini ekmeyi planlıyorum. Hepsini ikişer bir atalım. Acur zaten çok büyüyen bir şey. Bu kadarı buraya yeterli. Hepsini ikişer bir atacağım arkadaşlar. Kalırsa tohumum yine atacağım. Buna 3 gitti. Acur tohumları salatalıktan tek farkı birazcık şekillerinin bozuk olması. Şekilleri bozuk değilse salatalık olmuş oluyor. Bunlar hazır aldım dediğim gibi arkadaşlar. O yüzden boyalı oluyor. Hazır oldukları için böcekleri yemesin diye boyalı oluyor. 2, He?
Ben yukarıda. Ben yukarıdaki yere.
Ok oraya ekmeyeyim. Ekeyim mi?
Ya, tamam. Biraz at.
Orası güzel olmuyor.
Şu teklere.
Tekliler hangisiydi?
Şuradan başla.
Bunlar iki olanlara. 3 yapalım. Evet, genelde hemen hemen hepsini
İşte.
Ve şu şekilde şöyle düzeltelim ki ve acurda ekmemiz bittiyse sıra salatalıkta. Güzelce çapaladık. Sonra düzelttik. Sonra damlamayı düzelttik. Damlamayı koyduk arkadaşlar. Ve şimdi aynı acurda ekmiş olduğumuz gibi şuralar zaten birazcık bombeli oluyor. Oralara şu şekilde şeyler açıyoruz. Şurada bir dursun. Bu arada elimdeki ne? Salatalık tohumu. Her renginden var. Bunlar salatalık tohumu diye pazarlarda satılmaya geliyor. Ben pazardan almıştım. Veya tohum satan yerlerde de oluyor. Şu yeşiller aynı bölüme ekeceğim arkadaşlar. Hepsine üçer tane tohum yeterli. Çok aşırı olunca da çok birbirine karışıyor. O yüzden aynı renk olanları böyle yan yana ekmeye özen göstereceğim. Çünkü aynı cins olmuş oluyor. Böyle tohumlar renkli olunca arkadaşlar daha bir güzel oluyor ve ektiğinizi görebiliyorsunuz. Ve son şuraya 4 ekelim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde çok hafif üzerini kapatmamız yeterli. Ve çok kapatıp da çıkmamasını zorlaştırmayalım. Şu şekilde yeterli. Eğer toprağınız çok kuruysa ve hemen çıkmasını istiyorsanız sulayın. Bizim toprağımız gayet nemli ve birkaç gün içerisinde de yağmur yağacağı için o yüzden sulama gereği duymuyorum ama yağmur yağmazsa sularız.
Ve bu da tamam. Bugünlük ekeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sadece geriye domates ve salatalık kaldı. Onlar da bir ara ekeriz. Onların fidesini hazır alacağım için. Onların birazcık daha zamana ihtiyacı var. Bunları toprağın altına ektiğim için toprağın altından çıkarken onlar da ekeriz arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve Lavanta Kokulu Evim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.